Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Ömer'le Mini World Block'u çok seviyoruz. Yıllardır oynuyoruz zaten. İkimiz de çok seviyoruz. Bugün yine yeni bir oyundayız. Bakalım Ömer bana oyunun hangi detaylarını öğretecek? Bugün neler yapacağız? Beni de Ömer yönlendirecek. Hadi hep birlikte izleyelim. Siz de çok eğleneceksiniz.
Anne bak şimdi burada camlar var ya iki tane.
Evet. Evet.
Doğru olanı atlayacağız. Ben atladım bir tane.
Hmm. Seninki doğru mu acaba?
İkinci.
Şimdi ben de gideceğim.
Aha düştü.
E, aa, aa, eyvah düştüm.
Ay. Eyvah.
Canlanmalıyım şimdi. Ama nasıl atlayacağım, nasıl atlayacağımı bilmiyorum. Zıplama nasıl? Şu kenardan gitsem olmuyor mu?
Bak.
Yine düştüm ben.
Yok o.
Her düşmemde ölüyorum.
Yok kenardan gittiğin anda ölüyorsun. Bak.
Sen de öldün mü?
Göstereyim mi bir ipucu?
Sen de öldün mü?
Yok ölmedim.
Şuradan atlayacak mıyım şimdi ben? Hadi sen atla önce. Aa, Ömer atladı arkadaşlar. Korkma Gül, korkma, korkma, korkma. Hadi sen de atla. Hadi hadi korkmuyorum. Evet evet korkmuyorum, ölmeyeceğim. Atlıyorum. Ey! Aa, gene aşağı düştüm arkadaşlar. Galiba ben çok öleceğim bugün. Bir türlü normalini yapamıyorum. Şu kenar, aa, kenardan da gidilmiyor arkadaşlar. Kaçıncı kez canlanacağım? Ömer sen bayağı sen yap Ömer bir de. Sen ilerliyorsun Ömer. Aa, Ömer çok iyi gidiyor. Aa, Ömer de düştü arkadaşlar. Gördünüz mü? Aşağıya düştü. Ömer geri canlandı. Huhu Ömer ne yapıyorsun? Aa, Ömer beni sen mi düşürdün aşağıya?
<laughs>
Aa, arkadaşlar bana kötülük yapıyor Ömer. Aa, hadi. Hadi bu sefer düşmeyeceğim. Zıplıyorum. Hop be. Aa, arkadaşlar yine düştüm ya.
Doğru yolu senin için gösterdim.
Arkadaşlar ben bu şu renkler ne işe yarıyor acaba? Bak burada mavi var, yeşil var. Bak blue. Ye, şurası yellow, green, orange.
Yellow blue var. Green yok. Green yok canım. Gel.
Yeşil işte, yeşil değil mi green?
Bunlar doğma rengi.
Ha. Peki ben nereye gideceğim şimdi? Bana da göster ya.
Aha zıplıyorum.
Ben nasıl zıplayacağım?
Zıplıyorum bak.
Zıplama hangisi bana bir göster bakayım tablette.
Şu.
Bir yandan da gitme tuşuna mı basacağız?
Evet.
Basıyorum. Up. Aa, aa, yine aşağıdayım arkadaşlar ya. Bir türlü zıplamayı beceremedim. Ömer sen nasıl zıplıyorsun? Evet zıplıyorum zıplıyorum zıplıyorum. Aa, arkadaşlar cam kırılma sesini duydunuz mu?
Gerçekten ben bu işi başaramıyorum. Ömer sen nasıl başarıyorsun? Aa, Ömer de düştü arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok komik düştü aşağıda. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Konuyu göstereceğim sana.
Aşağıda. Şimdi. Aa, Ömer beni düşürdü arkadaşlar ya. Ama bu hile değil mi? Ama Ömer bana hile yapıyor arkadaşlar.
Gittim seni düşürdüm.
Aa. Arkadaşlar ama Ömer beni düşürüyor. Bana yardımcı olmuyor.
Gel oradan zıpla. Bak şu tuşla zıplıyorsun.
Ben o tuşa basıyorum. Koşma tuşuna da basıyorum. Bakın e, sol köşede sağ sol e, ileri geri tuşu var. Bakın.
Ay.
Geri gittim. İleri gittim. Sol, sağ.
Tabletimden bir göstereyim.
Sağ köşede de sağ köşede de e, zıplama var.
Yeteri kadar. Ama yeteri kadar. Yeteri kadar yapmıyorsun. O fazla yapıyorsun ondan.
Arkadaşlar ben bu işi başaramayacağım.
Dışından. Dışından yaptın.
Aa, arkadaşlar burada bir Squid Game robotu mu var? Bu ne böyle burada? Pembe olan şey de ne burada? Hey sen nesin arkadaş?
Squid Game, Squid Game robotu.
Niye geldin buraya? Arkadaşım Miniworld'de senin ne işin var? Niye geldin buraya pembeli? Sana, sana bir silahım olursa seni vuracağım galiba.
Şi- Yok ben on
Arkadaşım sen burada güvenlik görevlisi misin? Nesin arkadaşım?
yok a, alta düşenler alta düşünce düşenleri vuruyor.
Arkadaşım. Arkadaşım senin görevin ne burada arkadaşım?
Değil mi ben? Düşenleri vuruyor.
Hmm, tamam arkadaşım o zaman. Hadi görüşürüz arkadaşım. Bay bay. Sen burada takılmaya devam et. Kafası üçgen arkadaşım. Kare içinde üçgen. Pembeli arkadaşım. Karnında da çarpı işareti mi var? Ne var arkadaşım senin? Hadi arkadaşım görüşürüz. Bay bay Squid Game'ci. Hadi ben gidiyorum. Evet bakın burada renkler var. Red, kırmızı. Blue, mavi.
Blue. <laughs>
Yellow, yellow beni düşürdü ya. Yine beni düşürdü ya. Aa, ama bu haksızlık yapıyor bu Ömer bana.
Sen de beni uçurmuşsun.
Sana kızıyorum, çok kızıyorum. Bak ben de seni düşürdüm. Melek oldu, kanatları çıktı. <laughs> Aa,
<laughs> Çünkü ben hayatımda hep iyilik yaptım. <laughs> Şimdi sana da melek çıktı.
Ömer beni düşürdü. Arkadaşlar Ömer beni düşürdü. Sen görürsün gününü. Ben seni döveceğim galiba.
Ben seni de vereyim.
Aa, henüz, henüz bir bineğiniz yok diyor. Çıkalım buradan. Reklam izle diyor. Reklam izleyemem ki ben. Bitmiş galiba benim canlanma hakkım.
Yok.
Sen görürsün. Al sana, al sana cici kız. Cici kız. Ömer, Ömer cici kız karakteri almış kendine. Cici kız beni aşağı attı. Çok kızıyorum bu cici kıza ben.
<laughs>
Bakalım canlanabilecek miyim? Orada asılı mı kaldın sen? <laughs> Hadi oyuna devam et. Hadi artık beni beni düşürme artık.
Peki.
Hadi.
Hadi böyle tuşa basacağım.
Basıyorum tuşa ama bir türlü olmuyor.
Oh.
Şimdi bu tarafa döndüm. Böyle geldim. Ve zıplama tuşuna bastım. Aşağı düştüm.
Ya ben sana göstereyim bir.
Galiba ben bu işi başaramayacağım.
Ben sana bir göstereyim.
Ömer bana gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar Ömer de düştü. Bana gösteremedi. Aa arkadaşlar neler oluyor burada?
Bu oldu.
Aa.
Ben hızlıca atlayacağım, tamam mı? Sen de peşimden geleceksin.
Buradan arka taraflara gidemiyor muyuz acaba? Arka tarafları biraz gezsek neler var merak ettim.
Yok.
Aa hiçbir şey yok arkadaşlar. Buradan aşağı düşülüyor mu? Hayır düşülmüyor galiba. Aa buradan da aşağı düşülüyor arkadaşlar. Ama farkındaysanız ölünmüyor. Aa arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ben oradan nasıl öldüm onu anlamadım. Şu kenardan gitsem yine ölüyorum arkadaşlar. Cam kırılma sesi de geliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim bu sürekli ölme işinden canım çok sıkılmaya başladı.
<laughs> Sen şunu biliyor musun?
Ömer, Ömer, Ömer benim kadar düşmüyor.
Sen şunu biliyor musun?
Bu Ömer benim kadar düşmüyor. Ben çok fazla ölüyorum arkadaşlar.
Çünkü benden elimde ne var?
Aa Ömer de düştü arkadaşlar.
Elimde ne var bak. Aa düştü. Düştüm gitti.
Arkadaşlar Ömer de. Bakın bu Ömer arkadaşlar.
Senin el...
Ömer gidiyor. Nereye gidiyorsun Ömer?
Ben kendi bilersen bil. Ben neyi alıyorum bak.
Aa Ömer senin peşinden gelirken aşağı düştüm ben de. Ne, Ömer oradan bana bakar mısın?
Bu da oradan mı?
Bak ben yerdeyim. Huhu Ömer. Ben yerdeyim arkadaşım. Huhu. Sen neredesin? Bak buraya gidiyorum. Bu alan galiba öldürücü bir alan. Ve gördüğünüz gibi o alanda insan yürüyemiyor, ölüyor. Artık orada ne var ben anlamadım.
Aa, yuhu, görebiliyor musun? Ben de senin alanına geldim.
Hoş geldin.
Aa öldüm. Ay.
Bu sürekli bizi öldürüyor arkadaşlar. Bu oyun çok eğlenceliydi ama ben ölmekten çok sıkıldım. Ben artık ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü ben sürekli öldüğüm için moralim çok bozuldu.
Bence ölme. Bence ölme.
Başka bir, başka bir oyun oynamak istiyorum ben. Biraz da başka oyunlara bakalım. Bunda çok eğlendim ama sürekli ölmekten ben çok sıkıldım. Çünkü ben zıplamayı başaramıyorum. Bakın Ömer de öldü.
Başka bir oyun mu oynasak?
Arkadaşlar ben bu oyunu, bu videoyu burada bitiriyorum. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Olmadı.